Binin lan arabaya. Elinizde ördek mördek rezil edeceksiniz beni.
Başkanım Yıldırım tutar ördeği.
Aman Yıldırım. Sıkı tut, sıkı tut ördek bir tarafa kaçmasın. Şuursuzlar. Ya sen nereye geliyorsun?
Sen çok sinirli. Senin kötü bir şey yapmandan korkuyor.
Ya niye kötü bir şey yapayım? Niye kötü bir şey yapayım? Gireceğim içeri, arkadaş arkadaş konuşacağım. Hem onlar benim köylüm. Fidan, Muzo nerede?
Oo, o kadın kim?
Ya sen ne yapacaksın kadına?
Sen ne yapacaksın Muzo'yu?
Fidan, burada olduğunu biliyorum.
Kim o? Sevgilin mi?
Muro, canım.
Canım.
Oo Murat Bey, ne oldu sizin devrim? Sen de mi Ruslara dadandın?
Ya neden ben her geldiğimde benim özel hayatım masaya yatırılıyor anlamıyorum ki? Çetin.
Efendim başkanım.
Durmayın burada. Atlayın arabaya gidin bir yerlere. Ben sonra sizin yanınıza gelirim. Burada rahat rahat sorgulama yapamıyorum.
Emredersin başkanım. Hadi gidelim.
Hiç yakıştıramadım. Ruslar, Muslar.
Sen kendine Muzo'yu yakıştırdıktan sonra bana bir şey söylemeye hakkın yok. Muzo!
Gir bak, evde yok.
Bakacağım tabii. Fidan. Ya kurban olayım. Benim bu Muzo'yu bulmam lazım. Hayat memat meselesi.
E sen hayatını kurtarmışsın. Rus kadın bile bulmuşsun. Daha Muzo'yu ne yapacaksın?
Ya Fidan, mazi mazide kaldı.
He kaldı. Muzo'yla ne alakası var bunun?
Ya kurban olayım. Bana bir iyilik yap. Şu herifin yerini söyle.
Yurt dışında.
Ya yalan söylüyorsun.
Sen bana ne iyilik yaptın ki ben sana yapayım?
Ya ben sana ne iyilik yapayım ki? Her şeyim var zaten. Fidan Hanım. Fidan. Fidan. Söyle o kocana ben köye dönüyorum. Bundan sonra sizinle Kosmos hesaplaşacak. Ulan lanet olsun size de, metropolünüze de.
Muzo!
Hay senin Muro.
Muzo! Ulan Muzo! Ulan lanet olsun sana Muzo. Lanet olsun.